Ülkemizin en büyük göllerinden birisi Tuz Gölü'ndeyiz. Tuz Gölü uzunluğu seksen kilometre, genişliği elli kilometre. Ancak gördüğünüz gibi sahilden yaklaşık beş kilometre uzaktayım. beş kilometre uzaktayım. Henüz su kütlesine ulaşamadım. Devam ettiğimizde bir beş kilometre daha gitmem lazım ki belli oranda suya ulaşabileyim. Yani büyük oranda suyu çekilmiş, özellikle bahar aylarında yağmurlarla bu bölgede belli oranda su bulunmaktadır. Tuz Gölü çok önemli. Çevresinde endemik bitkilerin bulunduğu ve ülkemizin yüzde kırk tuzunun karşılandığı bir göl burası. Aynı zamanda ülkemizde Çankırı, Kastamonu bölgesinde de özellikle kaya tuzu üretimi yapılmaktadır. Bu kadar önemli bir tuz havzasının bu bölgede yaşayan önemli canlı gruplarından birisi Artemia salina. Artemia artropodalardan, eklem bacaklılardan bir grup ve salina türü de tuzlu sularda, iç göllerde daha çok yaşamakta. Balıkların yemi olarak özellikle üretilip çoğaltılmaktadır. Bunun dışında da günümüzde yine kuşların, <clears throat> flamingolar özellikle bu alanı göç döneminde kullanırlar. Başka göç kuşları da var ama flamingolar daha çok dikkat çekici kuşlardan birisi. Burada belli bir süre geçirip bolca Artemia salina ve benzeri eklem bacaklıları yerler. Artemia salina da planktonlarla beslenir, çoğalır, ürer ve burada yaşar. Burada insanlar bazen çıplak ayakla dolaşmakta, bazen işte tedavi amaçlı. Gördüğünüz gibi bakın ayakkabımın altına. Evet. Bildiğiniz nemli ıslanmış tuz yapışmakta. Genellikle burada ayaktaki mantarlar tuzlu ortamda dolaştığında işte belli oranda etkisini yitirmekte, zayıflamaktadır. Bunun için insanlar buraya hem turistik amaçlı hem de böyle yürüyüş yapıp e, tedavi amaçlı gelmektedirler. Dünyanın önemli tuz göllerinden birisi aslında burası. Bakın. Bulunduğu bölge Konya, Aksaray ve Ankara üçgeninde bulunan bir havza. Oldukça güzel bir alan. Cennet gibi bir ülkedeyiz, harika bir ülkedeyiz ve böyle önemli değerlere sahibiz. Uçsuz bucaksız Tuz Havzası, Tuz Gölü'nde evet bulunmaktayız. Kenarda da görüyorsunuz yaklaşık beş kilometre uzakta tesisler var, halk var. Orada, burada turistik ziyaret ediyorlar. Bense bu yürüyüşümü daha çok bilimsel temelli ve burada yaşayan önemli canlıları tanıtmak için yaptım. Cennet ülkemin güzel köşelerinden birinden sizlere burayı tanıtmaktan memnuniyet duymaktayım. Özellikle biraz daha yürüyüp, bir beş kilometre daha yürüyüp tuza ulaşabilmiş olsaydım sizlere buradan Artemia salina canlısını da bizzat gösterme fırsatım olacaktı. Belki ilerleyen videolarımda bununla karşılaşabilirsiniz. Yusuf Durmuş bilimsel ve kültürel temelli YouTube kanalıma abone olarak birbirinden farklı belgeselleri izleyebilirsiniz. Ben Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Yusuf Durmuş. Bütün saygılar sunuyorum. Evet. Uçsuz bucaksız Tuz Gölü'ndeyiz. Harika bir ortam. Hava da oldukça sıcak. Hepinize iyi günler diliyorum.